Sevgili gençler merhabalar. Bu videomuzda size Excel hakkında bazı bilgiler vereceğim. Excel çok kapsamlı bir program. Birçok özelliği mevcut. Özellikle formül kısımlarında yapılabilecek çok çok üst düzey menüler var. Bunları tabii ki ilgi alanı olanlar ya da bir muhasebeci olabilir, kullanması gereken kişilerin detaylı bir şekilde öğrenmesi gerekir ama benim bu videoda sizlere anlatacaklarım bir öğretmenin, bir üniversite öğrencisinin rahatlıkla Excel'e ihtiyacı olduğunda kullanabileceği bilgiler olacak. Daha yüzeysel bir şekilde Excel'i nasıl kullanabiliriz? Bunlardan size bahsetmeyi planlıyorum. Burada bazı girişleri yaptım videoda çok zaman kaybı olmaması için. Gördüğümüz gibi öncelikle birinci sınav notları, ikinci sınav notları, ortalama şeklinde bilgilerimiz mevcut. Hemen şunu tekrar etmek istiyorum. Ben derslerde anlatırken de Word kısmında da zaten bunlara değiniyorum ama daha görsel olması için bir tablo yaptım. Tabloyu nasıl yapıyoruz? Şu yandaki kısımdan hemen göstermek istiyorum. Şu şekilde seçiyorum. Seçtikten sonra yazı tipinin üst kısmında tablo kısmı var. Buradan tüm kenarlıklara tıklayarak burayı tablo haline getirdim. Yine üst başlıkları istiyorsak dolgu kısmıyla istediğimiz rengi boyayabiliriz. Bunları yapmak zorunda değiliz. Çalışırken daha rahat etmek istiyorsak, birbirine verilerimiz karışmasın, daha görsel olsun istiyorsak yapabiliriz. Gördüğümüz gibi burada sınav notları var. Ee, sol tarafına hemen şöyle bir sütun ekleyebiliriz istersek. Bilerek bazı kısımlarını eksik bıraktım size göstermek için. Ne yaptım? Ekle. Şöyle üstüne geldim. Ekle dedim. Tüm sütun, sütun kısmına tıkladığımda sol tarafa bir sütun ekledi. Yine tüm satıra tıkladığımda da üst tarafa bir satır ekler. Denemek için isterseniz yapalım. Tüm satır dediğimde bakın üst tarafa bir satır ekledi. Ama benim buna ihtiyacım yok. Üstüne gelip sil tüm satır yaptığımda o satırı silebilirim. Şu an soldaki hücrenin kalmasını istiyorum. Buraya da öğrenci isimleri yazalım. Tamamen uyduralım isimlerimizi. Şöyle isimlerimiz olsun. Ee, buradaki isimleri de tabloya dahil edelim. Şöyle üstüne bastığımda zaten seçili olduğu için aynı hale gelecektir arkadaşlar. Yazı puntosunu bunun da diğerleriyle aynı boyuta getirelim.
Şöyle yeterli. Ee, evet, şurayı da turuncu yaparsak, dediğim gibi bunları yapmak zorunda değiliz ama oldu da ödevlerinizde size lazım oldu ya da böyle biçimlendirmeler yapmamız gerekiyor. Nasıl yapıyoruz onları görmenizi istedim. Şu an öğrenci isimlerini ben küçük bir şekilde yazmışım. Burada normalde tümünü büyük de yapabilirim ama şu an kalsın, problem değil. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman öğrencilerimizin isimleri, birinci sınav notları, ikinci sınav notları ve ortalama puanları var. Şimdi öncelikle biz toplam puanları bulalım. doksan ve altmış arasında değişen, şurada gördüğüm gibi doksan, yüz elli, seksen, yetmiş, altmış, daha doğrusu ilk hücremiz doksan, en alttaki altmış. Arkadaşlar burada toplaya basıyoruz. Topla. Tıkladığımda parantez açılıyor. En üsttekine tıklıyorum ve iki noktaya basıp en alttakine tıklarsam bu aralıktaki bütün sayıların toplamını alır. Bakın ne yaptık? Eşittir topla dedim. Parantez açtım. En üstteki hücreye tıkladım. İki noktaya tıkladım. Bir de en alttaki hücreye tıkladım. Parantezi kapattığımda, enterladığımda buradaki sayıların, yani birinci sınav notlarının toplamını dört yüz elli olarak verdi. Yine arkadaşlar ikinci sınav notları için de aynı şeyi yapalım. Eşittir topla diyelim. Parantez açalım. En üsttekine tıkladım. Arkadaşlar bakın tek tek de yapabilirsiniz. Eğer noktalı virgüle tıklarsanız tek tek seçmeniz gerekir. Noktalı virgül ikincisine tıkladım. Tekrar noktalı virgül üçüncüsüne tıkladım. Tekrar noktalı virgül dördüncüsü. Tekrar noktalı virgül. Tekrar noktalı virgül. Hepsini seçip parantezi kapattığımda da toplamını bulur. Ama tabii ki bununla uğraşmamıza gerek yok. O yüzden biz ne yapıyoruz? Topla diyoruz. Parantez açıyoruz. En üsttekini seçiyoruz. İki noktaya bastığımızda o aralıktaki bütün sayıları toplar. En alttaki yetmişti. yetmişe tıkladım. Yani D üç hücresi yazıyor. Bakın D üç ne demek arkadaşlar? Üstteki sütunda D harfi var. Burada da sola geliyorum. Üçüncü satır. Yani D numaralı sütunun üçüncü satırındaki kesişim yeri burası değil mi? elli D üçe denk geliyor. En alttaki sayım yetmişti Selma'nın puanı. Selma da D hücresinde bakın D sütunu sekiz numaralı satırı yani D sekiz. Buradaki D üç D sekiz buradan geliyor. Parantezi kapattım. Enterladım. üç yüz kırk yani aynı sonucu buldum. Bunu elle de yapabilirsiniz tabii ki. Hiç böyle bir şey yapmadan kendiniz de şu şekilde artı artıya basıp klavyenizdeki tabii ki bunun sonucunu bulabilirsiniz. Ama biz burada kısa işlemleri gösteriyoruz ama amacımız büyük işlemler olduğunda, çok sayıda sayı olduğunda nasıl yapacağız? Bakın burada parantezi koymadığım için başına parantez koydum. Ee, Hata verdi. Parantez hem başına hem sonuna koyduğumda sıkıntı olmaz. Bakın aynısında da üç yüz kırk olarak sonucu bize veriyor. Ama tabii ki kimse gidip bunu elle tek tek artıyla toplamak istemez. Excel'in amacı zaten bize pratiklik kazandırsın. İşlemlerimizi daha hızlı bir şekilde yapalım. Şimdi gelelim ortalamaya arkadaşlar. Buradaki ortalamadan kastımız basit bir ortalama olsun. İki sınavı, yani aritmetik ortalama, birincisiyle ikincisini toplayıp ikiye bölelim. Burada arkadaşlar şöyle yapabileceğiniz gibi eşittir'e tıkladım. Bakın birincisine tıkladım. Artı ikincisine tıkladım. Parantezi hem başına parantez açıyoruz, geliyoruz. Bakın C üçün başına parantez koydum. Hem sonuna koydum. Bölü iki dediğimde de bana ortalamasını verir. doksan artı elli yüz kırktır. ikiye böldüğümde yetmiş. Burada da bana ortalamasını verir. Bakın en sağda şöyle geliyorum. Hücrenin altında bir küçük kare gibi bir kutucuk var. Oraya tıklayıp aşağıya doğru çektiğim zaman bütün birinci ve ikinci sütundaki hücrelerin ortalamasını verir. Bakın yüz otuz daha yüz otuz ikiye böldüm altmış beş. elli kırk daha doksan ikiye böldüm kırk beş. Bu şekilde hepsini doğru bir şekilde hesaplar arkadaşlar. Bu evet ortalama bulmak için birinci yolum ama tek tek hücreleri tıklamadan da ortalama yazarak eşittir ortalama iki kere üstüne tıklıyorum açılması için. Bakın direkt parantezi açtı. Birincisine tıklıyorum. Sonra noktalı virgül dedim. İkincisine tıkladım. Parantezi kapattım. Enter'ladım. Bakın burada da yine aynı şekilde direkt ortalamasını bulmuş oldu. Alttaki kutucuğa tıklayıp çektiğimde hepsinin ortalamasını bulmuş oluyor arkadaşlar. Anlaştık mı? yetmiş altmış beş şeklinde buldum. Evet, şimdi hemen sağ tarafa gelelim. Çok uzun bir video olmasını da istemiyorum. Göstermek istediğim birkaç şey var. O yüzden hızlı ilerliyorum. Anlamayanlar, e, tekrar durdurup videoyu yavaş yavaş ilerleyebilirler arkadaşlar. Burada diyelim ki bir mağazaya gittiniz. Oradan belli, e, ürünler almak istiyorsunuz. Ürünlerin fiyatları burada yazılı. Belli indirim yüzdeleri de var. Acaba hangisine ne kadar indirim yapılmış? İndirim sonrası fiyat ne oluyor? Bir mağaza çalışanı olduğunuzu düşünebilirsiniz. İşte bunun, e, bir işletmecisi, muhasebecisi olduğunu düşünebilirsiniz. Bir matematikçiyseniz de eğer, e, bununla ilgili bir hesap yapmanız gerektiğini, bir sınav sorusu hazırlamanız gerektiğini düşünebilirsiniz. Yani bütün branşlarımız için, bütün öğretmenlik mesleklerimiz için de bu geçerli. Yine memurlarımız da bunu kullanabilirler. Şimdi şöyle indirim yüzdelerini buraya rastgele ben fiyatlar yazdım. İndirim yüzdeleri yazarken önce klavyemde bir elim shift tuşuna basılıyken bir elimle yüzde sembolüne basıyorum. Çünkü yüzde sembolü klavyemde sayının üst kısmında bulunuyor. Üst kısımdakileri de shift tuşuyla aktif ediyorduk. Yüzdeye bastım. Mesela yüzde elli indirim yapılmış olsun. Alttakine geliyorum, yüzde yirmi indirim yapılmış olsun. Şu an rastgele yazıyorum. yüzde beş indirim yapılmış olsun.
Buna da yüzde otuz indirim yapılmış olsun. Şimdi indirim miktarını hesaplayacağım. Normalde biz indirim miktarı nasıl buluruz? Fiyatı çarpı yüzdesi. Buraya geliyorum, eşittir. Direkt birinci hücreye tıklıyorum. Bu da hangi hücreye geliyor? J, bakın dört, J dört, J, direkt J dört diye yazdı zaten. Çarpıya basıyorum. Klavyemin sağ tarafında çarpı tuşum var. Ee, çarpı K dörde basıp enterladığımda bakın yüzde elli indirim, yani yarı yarıya yüz lira indirim yapıldığını görüyorum. İndirim sonrası yeni fiyatı bulmak için de ilk fiyatım, yani ürün fiyatım iki yüz liraydı. Eksi indirim miktarım yüz lira, yani şuradaki L dört hücresi. Enterladığımda bakın indirim sonrası yeni fiyatın yüz lira olduğunu gördüm. Şimdi ben bu üstteki hücrelere formül uyguladığım için alttakileri tek tek hesaplamama gerek yok. Excel'in temel mantığı bu şekilde. Alttaki kutucuğa basıp şöyle mouse'umuzu tutup çektiğimizde direkt indirim miktarlarının tamamını buluruz ve sağ taraftakini çekince de indirim sonrası yeni fiyatlarımızı buluruz. Bakın bin iki yüz liralık ürün indirim sonrası sekiz yüz kırk lira olmuş. yedi yüz liralık ürün altı yüz altmış beş lira olmuş gibi hepsini bu şekilde bulabiliriz. Evet, bu da burada da hem yüzdeyi kullanmış olduk hem de çıkarma işlemi yapmış olduk. Şimdi alttakine gelelim arkadaşlar hemen. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Mesela dağıtılacak kitap sayısı. Diyelim ki ben okuldaki çocuk sayısı, bunları böyle biraz büyük bir hücreyle yazdığımı düşüneyim. Ee, hücreye büyük puntolarla yazdığımı düşüneyim daha doğrusu. Bakın şöyle büyüttüm. Çocuk sayısı sağ burada kaldı. Dağıtılacak kitap sayısı sağ, sayısı gitti. Gözükmüyor. Hücreye sığmadı çünkü. Bunu üstten hücreyi tutup şöyle çekip açabileceğim gibi. Bakın şöyle şuraya geldiğinizde böyle çarpı gibi bir işaret oluşuyor. Bunu tutup çektiğimiz zaman hücreyi büyütebiliyoruz. Böyle tutup çektiğim zaman hücreyi büyütebiliyorum. Ama bunu her zaman istemiyorum çünkü bakın şu an ben bunları büyüttüğümde üstteki benim diğer işlemlerim kaydı. Ben böyle olmasını istemiyorum. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Geliyoruz, hücrenin üstüne geldim. Sağ tıkladım. Hücreleri biçimlendire geldim. Bakın burada hizalama var. Hizalamayı seçtikten sonra metni kaydır diyorum. Tamam diyorum. Bakın alt tarafa kaydırdım. Excel normalde otomatikman alt satıra kaydırmaz arkadaşlar. Yani aslında bu aynı satırın içinde zaten ama aynı satırın içine böyle altlı üstlü şekilde yazmaz. Bunu yapmak için e, metni kaydır. Şu üstte de var arkadaşlar. Buradan da direkt basabilirsiniz. Buradan bunu yapabilirsiniz. Ya da siz de bazı arkadaşlarımız da e, üst kısımda gözükmeyebiliyor. O zaman da ne yapıyormuşuz? Şöyle üstüne geliyoruz. Seçtik hücreyi. Hücre biçimlendir. Buradan hizalama, metni kaydıra tıklıyoruz ve ikili şekilde olmasını sağlıyoruz. Bu e, hücresi geniş olduğu için ikili yapmadı. Hücreyi daralttığım zaman bakın ikili şekilde yazdı. Yine aynı şekilde bunu da hemen bir tablo yapalım.
Tabloları Word kısmında anlatmıştım zaten. Tüm kenarlıklar diyebiliriz burada. Ama kenarlık istemiyorsak da ona göre özel olarak çizebiliriz. Burada diyelim, burada da çarpma işlemini göstereceğim arkadaşlar. Okuldaki çocuk sayısı yüz elliymiş. Her okulda kitap dağıtılacakmış. Her çocuğa burada üç kitap dağıtılması planlanmış. Toplam kitap direkt eşittir D on altı hücresi çarpı klavyeden üçe basıp enterlayıp da bunu bulabilirsiniz dört yüz elli olarak ya da eşittir çarpım dersiniz arkadaşlar. Çarpım parantez açarsınız. İlk hücreyi seçersiniz, noktalı virgül ikinci hücreyi seçersiniz, enterlarsınız. Şayet burada bir sürü sayı olsaydı, yani yan yana başka başka sayıları da çarpmamız gerekseydi, e, noktalı virgül yerine iki noktayı seçip önce ilk hücreye sonra en sondaki hücreye tıklayıp parantezi kapatıp da enterladığımızda da bu işlemi yapabilirdik arkadaşlar. dört yüz elli bulduktan sonra yine alttaki kutucuğa geliyorum. Bir elim e, mouse'la basılı şekilde sürüklüyorum ve diğerlerinin çarpımını da buluyorum. yedi yüz ile ikiyi çarptım bin dört yüz, sekiz yüz ile biri çarptım sekiz yüz şeklinde çarpma işlemimizi de yapabiliyoruz. Yine arkadaşlar e, aynı mantıkla bölme işlemini de çok kolay yapabiliriz. yedi yüz yirmi tane oyuncak varmış, iki yüz kırk öğrenciye dağıtılacakmış. yedi yüz yirmi bölü iki yüz kırk üç haliyle. Burada şuralara da rastgele değerler atayalım. Kolay bölünebilsin diye e, basit sayılar yazıyorum arkadaşlar. Evet, burada da ne yapıyoruz? Şuraya e, hücreyi büyütelim birazcık. Hücreyi derken metinlerin puntosundan bahsediyorum aslında. Evet, burada yaptığımız işlem de arkadaşlar yine eşittir. İlk hücreye tıklıyorum. Klavyemden bölme tuşuna tıklıyorum. İkincisine tıklıyorum. Enter'lıyorum. Bakın burada da direkt aslında zaten e, bölmeyi yapıyor ama ben size burada Excel'in formüllerini de göstermek istediğim için bölünme tıklıyorum. Sonrasında ilk hücrem, ne noktalı virgül, ikinci hücrem, parantezi kapatmayı unutmuyoruz. Enter'ladım. üç. Yine bunu aşağı doğru sürüklediğim zaman bakın beş yüz bölü elli on, iki bin bölü kırk elli, altı bin bölü bin iki yüz beş şeklinde bütün hepsini bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, burada temel olarak nasıl ortalama aldık, nasıl topladık, nasıl çarpıyoruz, bölüyoruz, yüzdeyle çarpıyoruz, bunları gösterdim. Şimdi birazcık daha ileri boyuta geçelim.
Burada arkadaşlar dönem sonu notlarından oluşan, bakın şöyle hücrenin şuraya geldiğiniz zaman şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada çizgi gözüküyor. Yani çizginin burada görünmesi ne demek? Demek ki bu satır, bu başlık satırı tam birleşmemiş. Hepsini seçiyorum. Birleştir ve ortala yapıyorum arkadaşlar. Bakın birleştir ve ortala yaptığım zaman tamamen ortalandı başlık ve hiçbir yerde çizgi gözükmüyor. Birleştir ve ortalayı da bunun için kullanabiliriz. Herhangi bir satırı biz komple birleştirmek istiyorsak, bunu başlık satırı yapmak istiyorsak birleştir ve ortalayı yapabiliriz. Tabii ki bunu üst kısımda yapabilirim. Burada çünkü ayrı ayrı veriler mevcut. Ben daha önceden buraya girdim. Öğrenci isimleri, vize notları, final notları, dönem sonu puanı, başarı durumu. Şimdi şuraları silelim, sizinle birlikte yapalım arkadaşlar. Ee, bizim üniversitemizde, Uludağ Üniversitesi'nde biliyorsunuz ben öğretim üyesiyim. Burada e, vizemizin yüzde kırkı, finalinde yüzde altmışı alınarak dönem sonu başarı puanı hesaplanıyor. Biz de o mantıkla hareket edelim. Eşittir diyelim, vizeye basıyorum, çarpı kırk diyorum. yüzde kırkı alınacağı için. Artı finale basıyorum, çarpı altmış diyorum. Parantezimi hem başından hem sonundan kapatıyorum. Bölü yüz diyorum arkadaşlar. Enter'lıyorum. Bakın seksenmiş. Zaten ellinin yüzde kırkını aldığımızda nedir? beş kere dört, yirmi buradan gelir. Final yüzde altmış alınıyor. Buradan da altmış gelir. yirmi artı altmıştan seksen olur arkadaşlar. Yine ilkini bulduğumuz için alttaki kutucuğa tıklayıp aşağıya doğru çektiğimde diğer bütün hepsini bulabilirim. Yine burada ortalama puan demiş. Vizelerin ortalamasını az önce göstermiştim. Nasıl yapıyorduk? Ortalama. Bunu seçtim. İlk kutucuğa tıkladım hücreye ve en alttakine tıkladım. Bakın B üç hücresi, B üç ve B dokuz. Parantezi kapattım. Enter'ladım arkadaşlar. Vizenin ortalamasını buldu. Yine e, bu ortalamalarda çan sistemi de olduğu için orada da bize lazım oluyor. Yine eşittir ortalama dedim. Bakın direkt çıkıyor zaten. İki kere tıklıyorum, tıklıyorum ki kutucuk açılsın. yüz, iki nokta en alttakine tıkladım. Parantezi kapattım. C üç ile C dokuz. E, bu şekilde altmış yetmiş bir buldu. Dönem sonu puanlarının da ortalamasını bulalım. E, bunu arkadaşlar ortalamayla yapalım. Diğer türlü evet yine eşittir toplamından yapabilirsiniz. Bunları toplayıp sonra veri sayısına bölerek de yapabilirsiniz. Ama uğraşmamıza hiç gerek yok. Ortalama En alttaki. Bakın en alttakine tıklayana kadar D üç, D üç gibi gözüküyor hücre. O Excel'in genel formatı arkadaşlar. Siz alttakine tıklayınca o sayıya dönüşüyor. Evet, genel olarak da dönem sonu başarı puanı elli yediymiş şu an. Ee, mesela burada ben hangi formülü uygulamıştım? Onu kontrol etmek istiyorum. Bir yerde hata yaptım mı diye. Bakın seksenin üstüne geldim. Şurada üstte formül çubuğu var. F X ayracıyla gösterilmiş zaten şurada. Ee, yani burada ne işlem yapıldığı. B üç ile kırkı çarpmışım. C üç ile altmışı çarpmışım. yüze bölmüşüm. Bana işlemi gösteriyor. Bakın kırk sekize tıkladığımda da bu B yedinci hücreye denk geldiği için B yedi olarak gösteriyor. Yani buradan da kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. Bir hata yaptığınızda da burada gelip işlemin üzerinde düzeltebilirsiniz. Şimdi başarı durumuna gelelim arkadaşlar. Biz burada diyeceğiz ki normalde bizde direkt böyle değil tabii ki, harf notları çana göre belirleniyor, belli puanlar var ama biz burada şöyle bir şey diyelim. Eğer parantez açalım. Önce eşittir eğer yazalım. Eşittir eğer. Diyelim ki eğer bu puan büyükse elliden başarılı olsun. Başarılıyı büyük yazalım. Ne yaptım? Eğer D üç, yani şuraya tıkladım. Bakın bu D üçtü. Sonra büyük elliyi nasıl yaptım? Büyük elli arkadaşlar klavyemin üstünde önce shift ile shift üst tarafta olduğu için e, büyük işareti shift, ile, shift bir elimle bir elimle de o büyük işaretine bastım. elli yazdım. Noktalı virgül koydum. Tırnak açtım. Başarılı yazdım. Tırnağı kapattım. Tekrar noktalı virgül koydum. Başarısız yazdım. Tırnağı kapattım. Parantezi kapattım. Enter'ladım. Bakın başarılı diye gösterdi. Yani ben burada ne yaptım? Eğer şart formülüdür arkadaşlar. Dedim ki eğer puanlar şurada bir sürü puan olacağını düşünün. Şimdi burada az sayıda ben iş, puan üzerinden gösteriyorum ama normalde böyle şeyleri birçok veri üzerinden yapıyoruz. Bir okul müdürü olduğunuzu düşünün, bir idareci olduğunuzu düşünün. Bir sürü veri var. Genel olarak kaç kişi burada başarılı olmuş, nasıl olmuş, size ortalama çıkarsın, yanına başarılı, başarısız yazsın istiyorsunuz diyelim. Hatta işte bunları sıralamasını falan da bir sonraki videoda göstereceğim. Bunları yapmasını istiyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğerli, yani şart formüllerini kullanıyoruz. Dedim ki eğer D üç büyük elli ise, yani şuradaki hücrem elliden büyükse başarılı yazsın. İlk kısmı istediğimi yazıyorum. Başarılı tırnak içinde yazıyoruz ki sabitlesin onu oraya. Eğer sonra tekrar şuraya noktalı virgül koyuyorum ya, bu da ikinci durum. Yani elliden büyük değilse bu sefer başarısız yazsın anlamına geliyor. Şimdi buraya baktı, seksen elliden büyük. Evet, başarılı. Yine aynı şekilde şuradaki kutucuğa tıkladım arkadaşlar. Kutucuğa tıklayıp aşağı doğru çektim.
Bakın başarılı, başarısız şeklinde yazdı. Bakın bu otuz sekiz olduğu için, elliden düşük olduğu için başarısız yazdı. Yine kırk sekiz elliden düşük olduğu için başarısız yazdı arkadaşlar. Bu şekilde, e, gerçekten elliye göre bir şart koymuş oldum ve başarılı, başarısızları belirlemiş oldum. Arkadaşlar bu videomuzu böyle bitirelim. Bir sonraki videoda yine eğer formüllerinden bahsedeceğim. E, Excel'de nasıl grafik çizeriz bunlardan bahsedeceğim. Umarım faydalı olur. Görüşmek dileğiyle.